Öznur'un yanına gitti daha.
Tövbe tövbe.
Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynuyoruz. Arkadaşlar daha da bir video çektim. Telefonun kendi ekran kaydına. Oo, bu nasıl bir ekran kaydı ya? Var ya, hiç ekran kaydı edilmiyor. Hiçbir şey olmuyor. Arada herkes aradığı zaman hemen kapanıyor ekran kaydı. Ama Mobizen dünyanın bir numarası marka. Çok iyi abi, çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar Car Parking oynuyoruz. Var ya, Car Parking'i çok seviyorum ya. Bakın. Arkadaşlar Car Parking videoları biraz zordu, niye söyleyeyim. Çünkü bizim araba şeye kaldı, sanayiye. Sanayiye kaldığı için 2 gün, hayır, 10 gün video çekemedim. Bir kere video çektim. O da arkadaşlar kanala abone olmayı, videoları like atmayı unutmayın. İşte çok iyi arabayı yaptılar. Dün akşam son bir tane daha akıttı, daha akıtmıyor. O son nefesiydi. Artık araba çalışıyor. Maşallah subhanallah. Sağ. Şuradan dönelim ya. Biz şimdi karlı yere gideceğiz. Karlı yerin olduğu yeri unuttum. Da şuradan mıydı? He, şurada. Şuradan dümdüz ilerle. Artık ezberledim ya. Ezberledim.
Çocuklar gene yok.
Bilmiyorum ki bugün annem kaldıramadı.
Eyvah.
Arkadaşlar birisi geldi. Bir şey olmaz orada. Video devam. Devam da biraz hızlandır ya şu arabayı. Burada arkadaşlar hep diyorsunuz niye arabalar yok, niye şey yok. Çünkü ben araba modunu kapattım yani. Car Parking'de öyle şey var. İsterseniz açayım, durun bekleyin. Bekleyin, bekleyin. Zaten görüyorsunuz ne bekleyeceğim. Trafik görüntüsü. Aa bak şimdi geldi. Bak birazdan geldi. Aa bak göstereyim size. Bakın bakın. Şimdi kapattığım zaman hemen gidecek. Biraz ben açacağım. Şu kadar bir şey açacağım. Bakın hala var. Bak bir tane araba gidiyor. Bir tane araba da gidiyor bir yerden bakın.
Şurada bir tane araba gitmeli ya. Arkadaşlar işte biz buraya gidiyoruz. Böyle gideceğiz düz yolda. Biraz hızlı. Şuradan sağa dön, sağa dön. Oğlum hemen sağa dönüyoruz ya. Bak böyle yapma. Böyle yaptığı zaman hep sinir oluyor. Direksiyon hep boş oluyor. Bazı yerleri boş oluyor. O yüzden tekerle sürüyor. Teker sürüyor da yani. Durun arkadaşlar, ben şunu şerite kahve kullanayım ya. Şunu biraz ona düşür ona. Çünkü ben bir şey yapacağım. Biraz dur. Arkadaşlar babam da anahtarı alacağım. Çünkü niye biliyorsanız ben arkadaşlar elimi cama koyacağım o yüzden. Biraz bekleyin. Ben geliyorum bir saniye. Evet. Geldim. Ben binelim arabamıza. Geldim arkadaşlar. Allah! Gelmiş ya. Arkadaşlar nasıl geldi bana söyleyin valla. Nasıl geldiğini çok merak ediyor. Oğlum şunu kapat. Ha. Oh. Neyse hızlar. O kadar hızlanma, tabii yere gireceğiz. Ben şunu biraz ileri çekeyim. Şurada şöyle yapayım. Dur. Burayı ayarlayamıyor. Baba bozuyor. Evet geldik. Karlı yerimize geldik şimdi. Başka bir yere gideceğiz. Dur ben artık ayarlayayım. Kim geldi? Çık abi. Ya burada da bir şey olmaz artık ya. Git ya git. Dur biz hangi yere geldik? Biz son yere gelmişiz. Burada böyle gideceğiz.
Burada sonra öyle döneceğiz mi? Döneceğiz sonra sola. Sola döndüm. Ha, burada. Bir mazot alalım değil mi ya? Mazotumuz bitecek. Biz arkadaşlar direksiyon artık cırt yapıyor. O yüzden. Direksiyonu özlemişim ha. Direksiyonu hiç tutmuyorum. Direksiyonumu da özlemişim yani. Direksiyon bizi de özledi ne? Ay canına ya. Arabalarda bir gücü olmalıdır değil mi? 66 TL yeter bize. Orada doldururuz. Hadi gel. Geri gidiyoruz. Arkadaşlar var ya, ben şurada çok sıkılıyorum ya. Video çektiğim zaman konuşuyorum, sonra da benim konuşma şeyim daha da fazlalaşıyor. Yani daha fazla sesim kısılıyor yani. Bazen hani bunun sesi var ya. O yüzden size bağırmak istiyorum. Sesim kısılıyor. Bakın sesim kısıldı. Şaka. Benim sesim hiçbir yerde kısılmaz. Kızılmaz. Kızmazlar beni. Ay ay. Gidiyorum. Çeşmeye dedi. Gelme. Arkadaşlar ya, burada şarkı açamıyoruz mu? Şarkı açamıyoruz ya. Döndürebiliyor. Aa, döndürüyor. Döndürüyor muyuz? Oğlum what the? Araba geliyor lan burada. Dur hele. Aa, gitti. Lan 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 lan, çarpacağım. Lan çarptım. Lan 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 lan, ne oldu oğlum? Dur şöyle yapmış. Bir şuradan ayarlıyor. Buraya yukarı. Yukarı çıksana. Yukarı. Aşağı nereye gidiyor? Bir şey oldu orada.
Orada hani böyle yaptım ya. Direksiyon ilerliyor da. Ben yanlış yoldan mı gidiyorum ya? Doğru aslında. Şuradan dönelim artık, yeter, bıktım ya. Bıktık ya. Şuradan döneceğiz, döneceğiz. Allah, telefonu kırdık ya. Arkadaşlar kendimi düşüreceğim diye. Kendimi düşüreceğim diye. Arkadaşlar şeyi yaptık ya. Allah. Dur lan. Dur lan. Bakın arkadaşlar işte trafiği açtığım zaman böyle oluyor. Dur lan, şuraya bir girelim mi? İlk defa giriyorum ha. Buraya ilk defa giriyorum. Böyle bir görüyorum, girdiğim zaman bir yere gidiyordum. Ha, futbol maçı yeri. Şuraya bir çek bakayım. Şuraya çık. Çıkıştan çık. Tamam, bekle. Tamam, burada. Bu arada araba gidiyor ama o durar kendi. Ben şimdi hemen şuraya bir gidelim. Bakalım nasıl bir yer. Acaba futbol sahası mı ya? İlk defa görüyorum ha. Futbol sahasıdır. Lan! Vallahi futbola benziyor. Aha. Oha. Dur ben de ineceğim aga. Aha. Lan gerçek futbol maçı ya bu. Sesi duyuyorsunuz siz. Koş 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 koş. Lan ben girdim. Dur. Şaka bir vuruş yapacağım.
Evet. ŞABAN ALİ Usta gidiyor. ŞABAN ALİ Usta. ŞABAN Ali. ŞABAN ALİ Usta gidiyor. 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 Ve gol değil. Hemen arabamızın yanına gidelim. Gerçek futbol maçı ya. Gerçeğe benziyor ha. Ama gerçeğe benziyor, doğru. Güzel yapmışlar. Yani güzel yapmışlar diyor. Güzel yapmamışlar demiyor. Gerçekten indiğim zaman ne oldu biliyor musun? İlk hemen bana futbol topuna vurmak için koşu geldi. Koşu ve futbol topu üstüne yazması geldi. Bazen arkadaşlar bazen böyle sıkıntı oluyor. Siz merak etmeyin, telefondan sıkıntı. Arkadaşım PUBG videosu gelmiyor. Niye diyorsanız arkadaşlar ben PUBG videosu artık yüklemiyorum. Ne yapayım? Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Videoları nasıl ben güzel atamıyorum ya? Ben mesela videolarımı çok güzel atıyorum. Ama abone gelmiyor. Arkadaşlar abone olanlar, video like atanlar hiç like atmıyor bu arada. Like atmıyorsa çık kardeşim aboneden ya. Ben artık abone olmak istiyorum. 1 milyon da olamadım. Vay vay. 1 milyon olmak istiyorum arkadaşlar ben. Ben 1 milyondan fazla gelemezsem ben video başka birisine veririm. Bir de katıl diyorsunuz, katılamıyorsunuz. Katılsanız ya. Herkes katılıyor öyle sürücülere. Bu kadar Car Parking videosu çekiyor. Ne anlıyorsunuz ya? Tamam ben bir daha çekmem abi. Yani çekmeyeceğim bir daha ya. Var ya, kanalımı satılık diyeceğim. Kanalım satılık artık. Şaka. Ben satar mıyım kanalımı? Dur ya, ben şunu bir şey yapacağım. Araba. Şunları kapat abi. Ha de. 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 De de değil. Aslında.
Bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Şuna basıyorum ya. İlk önce bir. İki. Bazen ikide de böyle gidebiliyorum. Artık ben bununla çekeceğim. Şunu 3 yap. Bak bazen şöyle. Şöyle araba durdu. Bakın arkadaşlar böyle vitesli şeyleri de attırdığım zaman araba çalışıyor mu? What the? Bazıları böyle oynuyor. Vallahi ben oynamayı beceremiyorum. Bana çoktan lan. Biraz. Yapıyorum aga. Aga yapmayı biliyorum artık. Aa bak böyle yaptığımız zaman freyle tuttuğumuz zaman olmuyor. Gerçek hayatta da böyle biliyorsunuz. Çalıştırmıyor. Biraz. Tamam, dur dur Allah. Böyle de çok iyi olmuyor mu bak. Bak iki yaptım. İki de çok iyi. Dur ne? Ne değil ne? Ne yap? Heh. Ne daha güzel gidiyor. Tamam dur.
İki ya da zaten diyorsunuz.
Beyefendi. Ya bu iyice açıldı gidiyor. Bak gitti gidiyor. Bak şişti şişti iyice diyor. Ne zaman geldin? Oho. 4-5.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın ve bye bye. Arkadaşlar, videoyu kapatmak istemiyorum ama kapatmalıyım. Bye bye.